Selamun aleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz. Bu yayınımızda Allah rızası için yapılan samimi ve fedakar hizmetlerin, müminlerin manevi derecelerini yükselterek onları Allah'ın has kulları arasına nasıl sokacağını sizlere aktaracağız. Hazırsak başlayalım. Kulu Rabbine yaklaştıran çeşitli ibadetler ve ameller vardır. Bir kul bu amelleri yerine getirdikçe Allah katındaki makamı yükselir ve nihayetinde onun özel kulları arasına girer. Mümin, namaz kılarak Rabbine yaklaşır, oruç tutarak, zekat vererek ve Allah'ın hoşnut olduğu diğer ibadetleri yerine getirerek Allah'ın razı olduğu kullar arasına katılmaya çalışır. Kulu Allah'a yaklaştıran ve onun has kulları arasına sokan önemli amellerden biri de Allah için yapılan hizmettir. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından biri, içinde tatlı su kaynağı bulunan bir dağ yolundan geçmişti. Bu yeri çok beğenmiş ve keşke insanlardan uzaklaşıp şu dağın kenarında otursam demişti. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin almadan bunu asla yapmam diye eklemişti. Arzusunu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iletti. Peygamberimiz ona şöyle dedi: Böyle bir şey yapma. Çünkü birinizin Allah yolunda çalışıp çaba göstermesi, evinde oturup yetmiş yıl boyunca namaz kılmasından daha faziletlidir. Allah'ın sizi bağışlamasını ve cennete koymasını istemez misiniz? O halde Allah yolunda mücadele edin. Kim kısa bir süre için bile Allah yolunda mücadele ederse, mutlaka cennete girer. Cihat, Allah yolunda yapılan fedakarlık ve verilen mücadelenin adıdır. Cihat, müminin tüm varlığını seferber ederek Yüce Allah'ın rızasını kazanma gayretidir. Allah yolunda hizmet, kişisel arzuları tatmin etmek veya başkalarına kendini beğendirmek için değil, tamamen Allah için olmalıdır. Aslında Allah için yapılan her iş bir hizmettir. Allah için yapılan her işe hizmet denir ve bu hizmetin karşılığını da Allah verir. Allah rızası için yapılan her işte olduğu gibi hizmette de ihlas olmazsa olmaz bir şarttır. Hazreti Mevlana bizlere şöyle seslenir. Allah aşkı için çalış, Allah aşkı için hizmet et. Halkın kabul etmesi veya reddetmesiyle ilgilenme. Bu geçici dünya pazarında sana bol kazanç sağlayacak müşteri olarak Allah yetmez mi? Allah'tan alacakların karşısında insanların verebilecekleri ne ki? O halde bakışlarını ve kalbini insanların teşekkürlerine değil, Allah'tan gelecek lütufa çevir.
Mümin, hizmetle Allah'a yakınlaşır. Nitekim bir kelam-ı kibarda denildiği gibi, hizmet eden himmet bulur. İnsanların en hayırlısı, başkalarına en çok faydası dokunandır. Hizmet eden kişi aynı zamanda insanların efendisidir. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, kavmin efendisi onlara hizmet edendir buyurmuştur. Allah için yapılan hizmet, mağfireti celbeder. Bir hadisi şerifte şöyle buyurulmuştur. Bir adam yolda yürürken yol üzerinde bir diken dalı gördü ve onu kenara aldı. Bu sebeple Allah ondan razı oldu, karşılığını verdi ve günahlarını affetti. Bu nedenle Allah için yapılan en küçük bir şeyi bile küçümsememek gerekir. Çünkü Yüce Allah azı çok eyler. Müminlere iyilikleri emretmek ve kötülüklerden sakındırmak, Allah'ın dinini tebliğ etmek de bir hizmettir. Fahri Kainat Efendimiz, benden bir ayet bile olsa insanlara ulaştırınız buyuruyor. Bu nedenle tebliğ hizmetini yerine getirmek için alim olma şartı yoktur. İnsanlar gücü yettiği kadar bir ayet veya bir hadis bile olsa onu diğer insanlara ulaştırmalıdır. Allah'ın mümin kulları hizmette yarışırlar. Rabbimiz müminler hakkında şöyle buyurmuştur. Onlar hayırlı işlere koşar, birbirleriyle yarış ederler. Hizmet, hayra öncülük etmektir. Bir hayra öncülük eden kimseye, o iyiliği yapan kişinin ecri gibi sevap verilir. Dünyadaki bir hizmet, kıyamet günü nur olarak müminin karşısına çıkar. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. Kimin Allah yolunda bir tek saçı ağarırsa bu kıyamet günü onun için bir nur olur. Hizmet, mümin kardeşinin ihtiyacını görmektir. Onun bir ihtiyacını gidermektir. Hizmet, İsar ve diğergamlıktır. Mümin kardeşini kendine tercih etmektir. Hizmet yolunda olan mümin, gönülden fedakarlıkta bulunarak, mümin kardeşini kendisine tercih ederek hizmet eder. Bu nedenle hizmet, isteksizce değil, gönül hoşluğuyla yapılmalıdır. Hizmet, aşkla yapılmalıdır. Bu konuda sahabe efendilerimiz bizim için birer rehberdir. Örneğin, Vehb bin Kebşe radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin emriyle o günün şartlarında neredeyse bir yıllık mesafede olan Çin'e kadar İslam'ı tebliğ etmek ve hizmet etmek için gitmiştir. Hizmet, aynı zamanda edep ve nezaketle yapılmalıdır. Allah rızası için yapılan hizmet, Allah katındaki derecemizi artırır. Bu nedenle mümin, en küçük bir hizmeti bile büyük bir edep ve huşu ile yerine getirmelidir. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Allah Teala sizden birinizin işini sağlam yapmasından hoşnut olur buyurmuştur. Hizmette kibirden kaçınmalı ve nefsi araya dahil etmemelidir.
Ben hizmet ediyorum, ben koşturuyorum havasına girmemek ve başkalarının övgülerine kapılmamak gerekir. Aksi halde bütün çabalarımız boşa gider, sadece yorulmuş oluruz. Bu bakımdan hizmette tevazu şarttır. Mümin, büyük bir alçak gönüllülük içerisinde kendisini bir hiç görerek hizmet etmelidir. İşte o zaman Allah'ın rızasını kazanma yolunda bir adım atmış oluruz. Unutulmamalıdır ki Rabbimiz lütfetmese taşın üstüne bir taş bile koyamayız. Hizmet ederken ibadetler ve ailevi sorumluluklar gibi asli görevlerimizi ihmal etmemeliyiz. Gücümüz yettiğince hizmet etmeliyiz. Nitekim Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Allah, her bir kişiyi ancak gücünün yettiği ölçüde mükellef tutar. Rabbimize sadece namaz, oruç gibi ibadetlerle değil, aynı zamanda Allah yolunda hizmet ederek de yaklaşmalıyız. Yani hem gönül ehli hem de hizmet ehli olmalıyız. Asıl marifet, bu ikisini bir arada götürebilmektir. Herkesin yapabileceği bir hizmet vardır ve herkes gücü nispetinde bir şeyler yapabilir. İlim sahibi olan ilim öğreterek, irşad ehliyeti bulunan nasihat ederek, beden gücü olan bedeniyle, hiçbirine gücü yetmeyen ise hizmet edenlere dua ederek hizmet etmelidir. Hizmet yelpazesi o kadar geniştir ki, yoldaki bir çöpü almak bile bir hizmettir. Nitekim, bir hadis-i şerifte imanın en düşük mertebesinin insanlara zarar veren şeyleri yoldan kaldırmak olduğu belirtilmiştir. Hizmet, gönül almaktır. Hizmet, nefsi kırmaktır. Mümin, hizmetle manen yükselir ve terakki eder. Bir Allah dostu şöyle buyurmaktadır. Birçok insan, namazlarını kılmak ve oruçlarını tutmakla dini vazifelerini yerine getirdiklerini sanarak rahatlar. Ancak bu yeterli değildir. Cenab-ı Hakk'ın emirlerine riayet ve tazimle beraber mahlukatına da şefkat göstermelidir. Bu da ancak fedakarlık ve samimi bir hizmetle mümkündür. İnsana hizmet, Hakk'a hizmettir. Hizmet, bir ameli salihtir. Allah için insanlara hizmet etmeli, büyüklere, küçüklere, hayvanlara, darda kalanlara ve ihtiyaç sahiplerine hizmet etmeliyiz. Sonuç olarak her mümin bedeniyle, parasıyla veya duasıyla bir şekilde hizmet yolunda olmaya gayret göstermeli ve onun has kulları arasına girmeyi hedeflemelidir. Rabbimiz bizlere Allah için hizmet etme aşkını lütfetsin. Rabbimiz bizleri hizmette daim eylesin ve rızasından ayırmasın. Amin.